Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle batan gemi oynuyoruz. Arkadaş, tabii ki arkadaşımla.
Gezin.
Şimdi gezintiye gidelim bakalım neymiş.
Yer.
Batan bir yermiş. Evet arkadaşlar, adı üstüne batıyor. Burayı anladım.
Çok güzel bir yer. Neyse hadi kaçalım.
Biraz takılıyor bende ama neyse.
Pencerelere dikkat et.
Benimki biraz yavaş. Baksana bana, çok yavaş hareket ediyor. Niye?
Cidden.
<laughs> Kaplumbağa arkadaşlar biraz takılıyor, özür dilerim.
Cam,
O yüzden yavaş hareket ediyor. Nedenini daha çözemedik.
cam bize.
Arkadaşlar buna girene kadar canımız çıktı yani.
Sertu.
Ne?
Kurtarma butonu var burada.
He? Neredesin sen?
Kurtarıyor.
Kaplumbağa dedene gel.
<laughs>
Zaten o neden söz ne kaplumbağa deden de diyor. Bu arada biri neden deyince kaplumbağa deden diyordu. Değil mi?
Aa, aşağı düştüm.
Neredesin yavrucuğum? Gemidesin değil mi?
Hayır.
Ya he, tamam evet diyor. Tamam gemideymiş. Tamam sıkıntı yok. Ben de uyuyabilirim.
Hayır Sertu, aşağıdayım.
He tamam yukarıdasın, anladım.
Çıktım sonunda.
Şaka yapıyorum be tamam. Aa merdivenden çıkamıyorum.
Çıktım da ne yapacağız?
Merdivenden çıkamıyor. Oh çok zor.
Pardon da biz ne yapacağız şimdi sen?
Bilmem. Bu arada benim kart hızlandı.
Bak Sertu.
Ne?
Biz saat şeye kaçta başladık? Bu şeye.
19'da. Hatta 20'de 20'de.
Tamam bak. 5 dakika sonra yer altı savaşına gidiyoruz.
Tamam video bitsin de. Arkadaşlar biz yine videoyu unutmayak da.
Hayır, videoyla yan yana Sertu.
He?
Videoyla yan yana. Neyse arkadaşlar, şimdi buradan çıkmaya çalışıyorum.
Bu arada geminin ismi bir soruşturma. Eva ne be? Bu arada geminin bacası çökecek.
Sen bana baksana.
Bu arada geminin bacası patlayacak bence ama.
Sen bana bak.
Neredesin?
Yukarı bak yukarı.
Hani? Seni bulabilsem. Ben bacaya gidiyorum, bacaya.
Ben de başındayım zaten.
He. Ama baca çökecek. Eminim. Bacanın çökeceğine eminim, o yüzden dikkat et. Hatta patlayacak kesin. Ay. Bacanın olduğu yere geç. Sen ne yapıyorsun orada?
Daha yeni mi gördün?
Hı. Niye?
Ne yapayım?
Ne kadardır oradasın ki?
Bir saattir.
Ha, bir saattir oynuyor muyuz biz? <laughs>
Evet.
He. Ama bir saatten daha kısa süre bu gemide durdu. Yani o zaman biz 10 saattir bu oyunu oynuyoruz. Değil mi? <laughs> Çok garip şeyler. Çok garip ama mantıklı şeyler. Oraya çıkmak kötü bir fikir bence. Ne diyorsun?
Bence çok iyi bir fikir.
He, baca çökeceği için mi? <laughs> Baca patlayacak mı?
<laughs>
Baca kesin patlayacak. Bir bakacağım. Patlayacak. Patlarsa like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bulamazsa
Olmazsa da sadece like atmayı unutmayın arkadaşlar. Veya hiçbir şey yapmayın. Kendi isteğiniz.
yapın yapın yapın.
Yapın yapın yapın. Ne kadar like gelirse o kadar süre ben kazanacağım.
Patladı. Ha! Patladı ve düştü.
O zaman
Arkadaşlar dediğim oldu, like atıp abone olmayı unutmayın da ben buradan nasıl çıkacağım?
Bilmem.
Ha! Be. Zıplaya zıplaya çıkıyor. Normalde bunu yürüyerek çıkmak gerek, ben zıplayarak çıkıyorum. Değil mi?
Bir saat zıplaması. Ey,
Sıkıştım. Help me.
Help me.
Help me, sıkıştım. Help me, düşüyorum. Help me. Suyun yanındayım. Suyun yanında sıkıştım. Suya düştüm. Help me. Help me, sıkıştım. Suda sıkıştım. Suyun içinde sıkıştım. Help me. Suyun içinde sıkıştım.
İyi de sen ölüyorsun.
Canım çok az. Neyse ben başka bir yere ışınlanırım. Arkadaşlar ne olduğunu görüyorsunuz bana. Help me. Turuncu. Turuncu. Kırmızı.
Hayır. Ölüyor.
Minicik. Gıdım. Sırf gri yani öldüm. Ama doğmuyor. Öldüm ama doğmuyor bir türlü. Hadi doğ. Doğmasını bekliyorum hala.
Hayır ölüyor.
<laughs> Videoyu dur. Arkadaşlar videomuza başka bir oyunda devam ediyoruz. Midem bulandı.
Ben de bunu istemiş.
Arkadaşımla rakibiz. Ne oynadığımızı, bu oyunu iki kez oynadığımızdan ne oynadığımızı biliyorsunuzdur.
Lan. Ödüm patladı. Evet arkadaşlar, şimdi terbiye ezmeye gidelim.
Evet arkadaşlar, Fatma Çağla'yı ezmeye gidelim.
Hayır, daha doğrusu benim ismim. Ya.
<laughs> Sizin çocuğun arkasından vurdum.
Aa.
Bana mı saldırıyorsun şu an?
Hmm. Hmm.
Oradaki sen misin?
Ölen benim. Ben çoktan öldüm. Ben yokum. Orada kim varsa ben değilim 11. Bu arada sizin çocukta füze var. Füzemi elime aldım, fırlatıyorum. Füzemi elime aldım ama mermi takmayı unutmuşum. Çünkü mermiye param yetmiyor. <laughs> Ateş edemedim ya. Hayır, önce sen öl. Arkadan senin peşindeyim zaten. Ay, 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 ay.
Ya son anda öldüm.
Aa, ben öldürmedim. Benim yanımdaki çocuk öldürmüş.
Yalnız ben şu an sıfır kişi.
Ben bir kişi.
Sonunda bir kişi öldürebildim.
Bayrağı çaldılar.
Abi.
Bayrağı geri verdiler. He, bu arada hala videodayım. Farkındasın değil mi?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar biz videoyu hep unutuyoruz. <laughs> Ne oldu?
Yıkıcı.
Oh, canıma değsin. Ben vurdum. Burcu da beni vurdu. Adam ismine 2 tane U koymuş.
Allah.
Burcu yapmış.
Zaten tek bir kişi öldürebildim.
Ben 2 kişi.
Sertu.
Bak.
Sen beni öldürüyorsun ama.
Sertu sizden olayım mı?
Hayır.
Küçük.
Bayrağı çaldı. Bayrağı ne çaldınız? Bayrağı niye çaldınız? Bu arada bayrağı çaldığınızda götürecek vaktiniz olduğuna emin misiniz? Çünkü 40 saniyeniz var tam götürme için. Hatta 35. O bayrağı götürme. Hatta 30. Ben de kartoplarımı vereceğim 20 saniye içinde.
Ben de.
Hayır. 1000 puan, tam 1000 puan oldu. 1007 puan. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Yaptım. Alo.
Ne alo?
Arkadaşlar şimdiden Sertu ezildi. Sertu ezildi.
Yalan söyleyen mi dedi?
Yenemeyecek.
Kim dedi?
Ben de.
Sen kimsin? Kimlik lütfen. Önce kimlik, sonra kare kod, sonra bilgiler, sonra en önemli bilgiler, sonra verilmemesi gereken bilgileri verin. Sonra da kendinizi hapse atın. Böylelikle sizin kim olduğunuzu anlayacağız. Hapiste sonsuz günlük ceza istediğinizi söyleyin. Sizin mekandayım. Bu arada sizin mekandayım şu an.
Ben de senin.
Ha?
Sersen.
Sevsem ben
Bu arada senin kankan ne zaman gelir?
Ne?
Senin kankan ne zaman gelir?
Bilmem.
Bu arada bayrağın çalındı şey geldi mi? <laughs>
Geldi tabii.
Hayır! Asudecim. Bak Asudecim. Asude ne? Asudecim ismi. Asude'ye mi bir şey diyoruz? Asudecim diye birine bir şey diyoruz.
Taraftarım gelmez gibi.
Yeni kod hala gelmedi mi?
Oha.
Bu arada videoda olduğumuzu unuttuk biz. Arkadaşlar pardon, biz yine videoyu unuttuk. Bu arada senin bayrağın yanına geldim. Hiç ki ama iki kişi benim gözüme baktı ve gitti. Hiç bana bir şey yapmadan. Reset mi çektin sen? <laughs> Daha yeni öldüm. Bak sana göstereceğim. Sana göstereceğim Fatma 15. Senin ismini Fatma 15 diye kaydettim de o yüzden. Sen mi saklanıyordun orada? Ben de seni vurmaya çalışıyorum ha.
Sizden olayım mı?
Bence olma. <laughs> Çocuğun ismi Sevin Beni.
Seven.
Bayağı bir üst üste geldi yalnız. Sertu kesin oyundan çıktı.
Ha? <laughs> Bak. Ne oldu?
Sanki sen vurdun.
Olsun.
Sizdeki Force Check çok güçlü. Bayrağını çalınacak haberin olsun.
Nereden biliyorsun?
Çünkü görüntüden gördüm.
<laughs> What the fuck?
Ben o kadar bulutluyum.
Bayrağı çaldılar.
Neyse onlar kurtarır. Sertu artık birden patlıyor.
Yok, bayraktan patlıyorum ben. Bak şu kız beni sinir ediyor. Oh. Benim oyun bozuldu.
Force Check bayrağı çaldı.
Oyuna yeniden giriyorum.